Solamadınız daha.
Elması gel, ben gold'um anasını satayım.
Oğlum çıkın la artık la.
Lan solda la.
B'den şey geldi.
Heaven'da çıkar, dikkat.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Diğeri low.
Olsun da gelecek.
Daha değil. Görüş sağlıyorum. Buldum.
Çok iyi.
Babuşkam hep mütevazı olacak.
Üç kişi buraya bakıyor kanka. Bomba kurmuyor bunlar oğlum.
Ağzına neden bu?
Orada kal.
Double geliyor.
Spike yerleştirildi.
Daha değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
O timingi de yakaladın ya.
Görüş sağlıyorum.
Bir tane double önüydü.
Üçü tamam.
Arkan gelebilir.
Beni sen double'dan dolaştın net.
Arkanda.
Bir düşman kaldı.
Onun info yok.
İş başına.
Çok iyi, çok iyi koşuyor.
ISO'yu alın ya.
Sana sana sana, çok iyi, çok iyi. Silah top.
Spike yerleştirildi.
Gel bu site'ı al şimdi.
Flash'ım var. Attım.
Buraya kadar.
Backside sanalım. Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Nice
Odaklan sova.
Yetti. Yetti.
Bir düşman kaldı.
Gelecek ya. Bak bu da. Bizden. Geldi, çok iyi.
Geçti.
Savun.